Dostlar, öncelikle merhaba. Endeksin açılışı güzel oldu. Ben şey için ilk önce Sumaş için size hemen bu videoyu atmak istedim. Alacaklar biraz alttan girsinler. %4, %5. Dün zaten sizi videoda uyarmıştım. Bunda teorik eşleşme var. Sabah seansı girmeyelim, öğleyi bekleyelim diye. Alacaklar %5, %6 eksiden girerse alır. Çünkü kar satış oluyor. Teorik eşleşmeler genelde böyle. Çim Beton için bir ileri gitti, bir geri geldi. Ayrışma olacağını söylemiştim. Marshall'ın 1700 kritik seviyesinden dönüş yaptı şimdilik. %6.50. 1700'ün altına sarkmaması gerektiğini, 1700'de canlarının yanacağını söyledik. Çim Beton'dan birkaç gündür nakit çıkışı yaptığını bu grubun, burada bu paraya ihtiyaçları olduğunu söyledim. Çim Beton'da pozisyonlar azalıyor arkadaşlar. Zaten ayrışmadan da bunu görürsünüz. Sumaş'ı anlattım. Tempol kendi yolunda gidiyor. Dönecek Tempol. Bir süre tanıyalım Tempol'e. %5 şu an zaten artıda. Erbosan zaten belirttiğimiz noktalarda. IBC'yi de toplamaya devam. Şu anda mahşerin 5 atlısı da ve Marshall'da iyi durumda. Varsa sorunuzu alttan sorun, cevaplayayım. Sumaşçılar beni anlamıştır umarım.